Hastur. Haydi. Ya Allah.
Saygıdeğer protokol, kıymetli konuklar, misafirler, Altındağ'ın güzel insanları, Türkiye'nin her tarafından güreşe, güreş sporuna, güreşçiye gönül veren gönül dostları, güzel insanlar, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Altındağ'ın bu çayırında bugün on sekizinci defa yağlı güreş, Türkiye'nin geleceğinde isim yapacak gençler, çocuklar, minikler ve günümüzün baş pehlivanları kıyasıya mücadele edecek. on sekiz yıl önce belediyemiz organizesinde başlayan bu müesseseyi başlatanlar başta olmak üzere bugüne değin emeği geçen güreş severler, güreş camiası, belediye yöneticileri ve tüm burada emek görev alan tüm arkadaşları kutluyorum. Kıymetli dostlar, kıymetli güreş severler, gerçekten bizim milli sporumuz yağlı güreş. Altı buçuk asırdır Kırkpınar Çayırı'nda devam ede geliyor. Sürekli yapılıyor. Bütün sıkıntılar, fetret dönemleri dahil hiç araya vermeden devam eden Kırkpınar yağlı güreşlerinden sonra on sekiz yıl gibi çok kısa bir sürede Türkiye'nin en büyük güreş organizasyonu oldu Altındağ Karapürçek Güreşleri. Henüz aslında işin başındayız, biliyorum. Gerek tesisler, gerek güreşin altyapısı açısından belediyemiz uzun vadede bu spora hizmet etmek istiyor.
Her geçen gün bu güreş büyüyor, genişliyor. Karapürçek yağlı güreşleri her geçen gün ilgi görüyor. Her geçen yıl daha fazla güreşçi katılıyor. Seyirci açısından kalite artıyor, sayı her geçen gün büyüyor. Kıymetli dostlar, burada istiyoruz ki dünya çapında güreşçilerimize katkımız olsun. Burada centilmence güreşler olsun. Burada müsabakalar ciddi olsun. Bu konuda belediye olarak gayret ediyoruz. Güreşçilerden, güreş camiasından bunu istiyoruz özellikle. Eğer biz güreşin üzerindeki şüpheleri, şekleri ortadan kaldırmadığımız sürece kendimize çelme takmış oluruz. Belediye olarak bu çayır kendine güvenen, gücüne güvenen er meydanı olarak herkese açık olsun istiyoruz. Gruplar hiziplerin ötesinde burada gücü olan, oyunu bilen, Ataspor'a gönül veren herkes bu er meydanına davet ediyoruz. İnşallah on sekiz yıl, kırk altı buçuk asırdır devam eden bu güreşlerin yanında henüz emekleme döneminde. Ama on sekiz yılda Türkiye'nin en büyük ikinci organizasyonu oldu. Biz söz veriyoruz, bu güreşe, Ataspor'una hizmet etmeye devam edeceğiz. Altındağ Ankara'nın kalbi, Ankara'nın merkezi ama maalesef elli altmış yıldır gecekonduyla, varoşla boğuşuyor. Sokaklarında sıkıntılar yaşanıyor. Ankara'nın içinde Anadolu'nun taşrası yaşanıyor. İki yıldır, iki buçuk yıldır Altındağ'da ciddi değişim yaşanıyor. Özellikle sporcu açısından da büyük spor tesisleri, spor kompleksleri her yıl üçer beşer hizmete açılıyor. Bir ayın sekizinde Altındağ'da bir su parkı açılıyor. Çocuklarımız için yüzme havuzları, olimpik havuzlar hizmete giriyor. Spor kompleksleri açıldı bundan birkaç ay önce. Önümüzdeki yıl beş adet kompleks daha hizmete girecek. Belediye, yerel idare bunun farkında. Çocukları geleceğe hazırlamanın peşindeyiz. Siz Anadolu'nun güreş severlerine, güzel insanlarına bu müjdeyi buradan vermek istiyorum. Altındağ'da güreşi büyütmek için belediye ile el ele verdiğiniz için, katılımlarınızdan dolayı belediye başkanı, tüm ekibim, organizasyonda emeği geçenler adına hepinize saygı sunuyor. Gelecek yıl daha büyük, daha güzel bir organizasyonda buluşmak ümidiyle diyor. Saygılar sunuyorum.
Başkanımız.